Merhaba, ben Profesör Doktor Fatma Ebru Ikiz. dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. İçinde bulunduğumuz koşullarda daha verimli, daha mutlu nasıl yaşayabiliriz ilgili size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle herhangi bir belirsizlik yaratan durum çok da uzun süre devam ediyorsa ve aniden oluştuysa elbette stres ve kaygı yaratacaktır. Ancak herkes için geçerli olan bu nesnel duruma bizim kendi öznel değerlendirmelerimiz, kişisel yargılarımız etki edecektir. Ve biz bu kişisel yargılarımız ve öznel değerlendirmelerimiz sonucunda bir takım sonuçlara varacağız. Bu sonuçlara göre de ya çok üzüleceğiz, endişeleneceğiz ya da huzurumuzu koruyacağız, belirli bir yaşam planı yapacağız ve hayatımızı sürdüreceğiz. Bu noktada da seçim bize kalıyor. O yüzden bizim arzu ettiğimiz şey, içinde bulunduğumuz koşul her ne olursa olsun, aile yapınız, ekonomik durumunuz veya internet erişim olanaklarınız ne olursa olsun, size destek olan kişilerin farkında olun, size sağlanan olanakların farkında olun. Mümkün olduğunca eğer hastalığa yakalanma riskiniz de yoksa hastalanacağız endişesinden uzak durun. Hijyenimize dikkat edin. Özellikle öğrencilerimiz için ders programınıza göre bir yaşam planı yapın. Derslerinizi zamanında takip edip ödevlerinizi teslim etmeye çalışın. İhtiyacınız olduğunda her zaman hocalarınıza ulaşın. Diğer öğretim üyesi arkadaşlarım ve halkımız için de mümkün olduğunca olumlu olalım, olumlu motivasyon yaratalım. Kendimiz de sağlığımızın bilincinde olalım, hijyenimize dikkat edelim, sağlıklı beslenelim e, ve bu konuda etrafımıza, çoluğumuza, çocuğumuza da model olalım, örnek olalım e, ve birlikteliğimizi koruyalım. Online'da olsa sosyal bağlarımızı sürdürelim. E, yapıcı, üretken aktiviteler ve ilişkiler içerisinde olalım ve bu süreci hep beraber sağlıklı atlatalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.